Mehmet Akif ERSOY bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da sade ve geleneksel bir hayatın yaşandığı Fatih'in Sarıgüzel semtinin Nasuh mahallesinde on iki numaralı evde dünyaya geldi. Babası Fatih Medresesi müderrislerinden Tahir Efendi'dir. Annesi ise Buharalı Mehmed Efendi'nin kızı Emine Şerife Hanım'dır. Akif'in doğduğu dönem Osmanlı Devleti'nin hasta adam ilan edildiği ve bu görüşün dönemin devlet adamlarına ve aydınlarına uğursuz bir hastalık gibi bulaştığı, çöküş şartlarının hemen herkeste çözülme, umutsuzluk, panik oluşturduğu bir dönemdir. Akif'in ailesi sade ve orta halli bir inanç ikliminin bütün olgunluğu ve güzelliğiyle yaşandığı bir aileydi. Akif'in mizacı. Ele avuca sığmayan bir çocuk, çalışkan ama haşarı, okuldan döner dönmez sokağa fırlayan, ağaçlara tırmanan, kabına sığmayan bir mizaç. Masal dinlemeden uyumayan bir çocuk. İlk gençlik yılları da çocukluğu gibi taşkın, ele avuca sığmaz, güçlü, sıhhatli ve enerjik. Pehlivanlarla güreşen, boğazı karşıdan karşıya yüzerek geçen bir ilk gençlik. Ama hep çalışkan, hep erdemli. Mülkiye'nin İdadi bölümünde üç sene okuduktan sonra diploma aldı ve yüksek kısmına kaydoldu. Bir süre sonra babası vefat etti. Aynı yıl evleri yanınca Mülkiye'ye gündüzlü öğrenci olarak devam etmesi imkansız hale geldi. Mezunlarına hemen iş verileceği için o yıl açılan ve ilk sivil veteriner yüksekokul olan Halkalı Baytar ve Ziraat Mektebi'ne yatılı öğrenci olarak geçti. yirmi iki Aralık bin sekiz yüz doksan üçte okuldan birincilikle mezun olur ve yirmi altı Aralık'ta Orman ve Baytar Müfettiş Muavini olarak tayin edilir. Görev yeri İstanbul olmasına rağmen Akif dört yıl Rumeli, Anadolu ve Arabistan'ın çeşitli bölgelerinde görev yapmıştır. Bu seyahatler Akif'in gözlem gücünü, toplumu daha yakından tanımasını sağlamış olmalıdır. Akif bu dönemdeki gözlemlerini şiirlerinde son derece gerçekçi bir şekilde kullanır. Yine bu ve bundan sonraki seyahatler Akif'in hem düşünce tarzını hem de şiir anlayışının temellendirir. Meclisin bir İstiklal Marşı güftesi için açtığı yarışmaya katılan yedi yüz yirmi dört şiirin hiçbiri beklenilen başarıya ulaşamayınca Maarif Vekilinin isteği üzerine on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de yazdığı İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de birinci T B M M tarafından kabul edildi.
Sakarya Zaferi'nden sonra kış aylarını Mısır'da geçiren Mehmet Akif, daha sonra sürekli olarak Mısır'da yaşamaya karar verdi. bin dokuz yüz yirmi altıdan başlayarak Camiül Mısriye'de Türk Dili ve Edebiyatı müderrisliği yaptı. Yurdunda ölmek isteği ile Türkiye'ye döndü ve yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'da vefat etti. Şairin genç bir adam portresi. Bu fotoğrafında Akif'e çok yakışan tevazu ve samimiyet, kendisini olduğundan daha az gösteren, sadece kendi kendisiyle yarışan, hesaplaşan ve kendi olmak, kendi kalmak isteyen kişiliği hemen belli oluyor. Akif, kendi onuruna ve ait olduğu inancın ve milletin onuruna son derece düşkündür. Her zaman çalışkan ve öğrenmeye çalışan bir gençtir. Derslerinde birincidir. Halkalı Ziraat Mektebi'nde bir hocasının okul birinciliğini Ermeni bir öğrencinin alacağını söylemesi üzerine günlerce ders çalışır ve okulu birincilikle bitirir. Dostları onun sadece sportif karşılaşmalarda iddiacı olduğunu, bunun dışında kendisini önemsemediğini belirtir. Akif döneminin en iyi donanımlı, birikimli, en yüksek şair, yazar ve düşünürlerinden biridir. Babasının alim ve saygın bir insan olması, Akif'in hem çocukluktan başlayan sağlıklı bir eğitim almasına hem de babasının arkadaşlarından dolayı entelektüel bir ortamda yetişmesine yol açtı. Çocukluğundan itibaren dini bilgiler ve Arapça eğitimi aldı. Akif'in bütün bir ömre yayılan öğrenme tutkusu ve bu tutkunun ciddi, kararlı ve istikrarlı bir çabayla gerçekleştirilmesi de bütün alçak gönüllülüğüne rağmen dönemin seçkin şahsiyetlerinden biri olarak öne çıkmasını sağladı. Akif'in çok az bilinen şairlerin şiirinden kim olduğunu çıkaracak kadar divan edebiyatını bildiği ve halk şiirimizi de yakından incelediği bilinmektedir. Yine Akif'in Türkiye'de Arapçayı ve Arap edebiyatını en iyi bilen birkaç kişiden biri, Farsçası da İran edebiyatının ünlü şairlerinin eserlerini manzum olarak çevirecek mükemmellikte olduğu bilinmektedir. Halkalı'da okuduğu yıllardan itibaren Fransızcasını geliştirmek için çalıştığı, birçok Fransız yazarının eserini aslından okuduğu da arkadaşlarının beyanlarından anlaşılmaktadır. Mehmet Akif'in son derece dikkatli ve disiplinli bir okuyucu olduğu, bir kitabı üç kere okumadıkça okudum demediği bilinir.
İstiklal Marşı şairi olarak Akif. Mehmet Akif, doğrusunu söylemek gerekirse İstiklal Marşımızı yazabilecek tek değilse bile en ideal insandı. Bu düşünce sadece döneminin en iyi şairlerinden biri olduğu için oluşmamış, elbette Akif'in şiir gücü ve tarzının dönemin beklentilerini yansıtması da bu düşüncede etkili olmuştur. Şiiri toplum için ve bir dava adına yazan ama şiiri şiir yapan özelliklerinden vazgeçmeyen, Türkçenin bütün nüanslarını ve imkanlarını ustalıkla kullanan, çağının tanıdığı ve vicdanı olan bir şairdi Mehmet Akif Ersoy. Bir erdem abidesi olarak Akif. Akif'in hayatını ve ahlakını oluşturan en önemli unsur kendi kendisi olmaktır. Bu onun bütün hayatını yönlendiren bir ilkedir. İmanında, sanatında, yaşantısında, kendi adına ve toplum adına konuşurken hep aynı insandır ve neyse odur. Bir başkasına benzemek, ödünç alınmış kimliklere, kimliklerle ortaya çıkmak, olduğundan fazla görünmek ve söylediği ile yaptığı arasında bir uyumsuzluk, düşünce, duyarlılık ve imanıyla ters düşmek onun hiçbir şekilde katlanamayacağı bir düşkünlüktür. Bu ilkeli ve bütünlüklü kişilik Akif'i bir erdem anıtı haline getirir. Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. Bir baksan gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır. Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. Aile reisi olarak Akif. Akif yaşadığı ülkeye ve topluma ve dostlarına her şeyini verdi ve bunların karşısında hiçbir şey almadı demek doğru değil belki ama hiçbir şey talep etmedi. Herkesin aksine Akif, eşini ve çocuklarını çok sevmesine rağmen sadece ailesine karşı sorumluluğunu yerine getiremedi. Bu yüzden yoksulluğunun, fedakarlığının, kendinden vazgeçmenin maliyetini kendisi kadar eşi ve çocukları da ödedi. Yine bu nedendendir ki ölümünden sonra ailesine tertemiz isimden, eserlerinden başka bir şey bırakmadı ve yoksulluğu çocuklarının hayatına da yansıdı.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Mehmet Akif Ersoy.